Değerli arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. İsrail bir tür bilinen sırlar ülkesidir. Ne demek bilinen sırlar? Yani bir sır var ortada. Herkes biliyor. Ama hiç kimse kabul etmiyor. Böyle bir ülke. Kendi de etmiyor. En büyük bilinen sır İsrail'in nükleer silahlarıdır. 1959'daki Fransız yapımı nükleer santralın İsrail topraklarına yapılmasıyla başlayıp eski Cumhurbaşkanlarından Şimon Peres'in koordinasyonunda yürütülen çalışmalar sonucu zaten Amerika Birleşik Devletleri'nin nükleer bombasının yapımında çalışmış olan Yahudi asıllı fizikçilerin de büyük katkısıyla İsrail çok erken bir çağda, çok erken bir dönemde nükleer bomba sahibi oldu. O bombalar orada duruyor. Dünyanın önde gelen nükleer güçlerinden biri. Yani elindeki nükleer silah sayısı şu anda Çin Halk Cumhuriyeti ile falan aynıdır. Öyle. Öyle bir durumu var. Ama hiçbir zaman kabullenmedi. Ve 1980'li yıllarda Londra medyasına, basınına yansıyan itiraflarla birçok konu aydınlık kazandı ama şimdi hala bütün dünya bu işin üzerine gitmiyor. Neyin üzerine gidiyor? İran'ın nükleer santralinin üzerine gidiyor. Yarın bir gün Türkiye'nin nükleer santralinin üzerine gidecek. Böyle bir durum var. O yüzden mesela İsrail derin yapılanmasının sistemli ve kararlı bir biçimde PKK ile dirsek teması veyahut işbirliğinin olduğu yine bütün istihbaratçıların bildiği bilinen bir sır. Kimse bugüne kadar bunları kabul etmedi. Oysa her ne kadar PKK üst düzey yetkilileri mesela Bese Hozat gibi falan isimler işte bizim İsrail'le hiçbir alakamız olmaz, onlar bizim liderimizi Nairobi'de yakalayıp Türklere verenlerdir falan deseler de esasında herkes yine biliyor ki bilinen sırlardan biri de bu. Herkes şunu biliyor ki Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail PKK üst yönetiminin tamamıyla kendi kontrollerinde olması koşuluyla Abdullah Öcalan'ı Türkiye'ye verdi. Yani Abdullah Öcalan'ın yerine oturanlar esasında dönen dolabın ne olduğunu biliyorlardı.
Çünkü Amerika ve İsrail, Abdullah Öcalan gibi karizması yüksek bir lideri istedikleri her an oynatabileceklerini düşünemiyorlardı. Bu nedenden dolayı yaptılar. Şimdi bu bilinen bir sır. Hepimiz biliyoruz bunu. O kamplardaki özel eğitimcileri, oralara akan silahları, her şeyi biliyoruz. Ama kimse yüksek sesle ifade etmiyor çünkü sürekli bir red hali var. Reddediyorlar. Nükleer silahın varmış diyorsun, hayır diyor. PKK ile ilişkin var, hayır. Oğlum sen bir şeyler yapıyorsun, hayır. Böyle bir durumları var. Şimdi İsrail'in yeni bir Dışişleri Bakanı var, Gideon Sar. Aşırı sağcı falan. İsrail Katz işte savunma bakanı olunca Yoav Galant'ın yerine bunu da oraya getirdiler. Likud üyesi değil bu. Eskiden Likud üyesiydi. Şeyci bu. İlhakçı. Yani Batı Şeria'yı, onların deyimiyle Yuhadiye Samarya'yı ve ilhak etmek, işte Mescid-i Aksa'yı halletmek falan, bunların derdi bu. Neyse. Şimdi o böyle görev değişiminde anladığım kadarıyla Türkiye'ye de laf çakması lazım. Şöyle bir şeyler söyledi. Kürt halkı büyük bir millettir. Bağımsız bir devleti olmayan büyük uluslardan biridir. Kürtler dört ülkede azınlık statüsünde yaşamaktadırlar. Bunlardan ikisinde otonomi gerçekleştirdiler. Fiili olarak Suriye ve anayasa çerçevesinde Irak'ta. Kürtler şu anda İran ve Türkiye'nin saldırgan baskıcı politikasının altında zulüm yaşamaktadırlar. İsrail'in burada Kürt hareketleriyle bağlantısı olması önemlidir. Bu siyasi ve güvenlik zemininde yaşanacaktır. Yani diyor ki Türkiye ile İran bunlara böyle yapıyor. Biz de o zaman onların hareketlerine sahip çıkarız falan filan. Burada Kürt dediği, ben Türkiye için konuşuyorum tabii, İran'la ilgili değilim. Burada Kürt dediği esasında ayrılıkçı ve bölücü bir kimlik taşıyan siyasi hareket. Yoksa Kürt halkına durup dururken Türk milletinin veya Türk devletinin durup dururken yani hiçbir gerekçe yokken zulüm yaptığını kim yazmış son 40 yıldır? Geçelim. 12 Eylül rejimi dönemleri haricinde böyle bir şey olmamıştır. Geçelim. O yüzden adamın niyeti belli. Türkiye'ye diyor ki ben seninle PKK üzerinden uğraşacağım.
Amerika'nın zaten müttefiki, ben de geldim oyuna. Oyuna giriyorum diyor. Oyuna giriyorum diyor. Yahudiler ve Kürtler arasındaki ortaklık ve bölgedeki ortak çıkarların bir parçasıdır. İsrail'in bağımsızlığını kazanmasından bu yana bölgedeki Kürt halkıyla sıcak ilişkileri var. Bu durum hem Yahudilerin hem de Kürtlerin bölgede azınlık olmalarından ve çoğu zaman aynı düşmanların zulmüne maruz kalmalarından kaynaklanıyor. Yani sonuç itibariyle diyor ki ben Suriye ve Irak'ta artık oyunun bir parçasıyım. Bunu söylüyor. Kürt halkı falan umurlarında değil. Filistinlilere ne yaptıklarını görüyorsunuz. Yarın Kürtlere de aynı şeyi yapmayacaklarının hiçbir garantisi yoktur. Hiçbir garantisi yoktur. Sadece onlar kendi hedefleri doğrultusunda kimi nasıl kullanırız? Kimi bizim adımıza öldürtürüz? Bizim adımıza ölecek adam arıyoruz. Ne var? İşte orada bunlar var. Olay bu. Olay tamamen bunlar. Ve Saar mesela Türkiye'nin Afrin harekatına karşı çıkmış zamanında. Türkiye'yi Afrin'deki Kürt nüfusa etnik temizlik yapmakla suçlamış. Vay anasını. Yani konu nerelere varıyor? En iyisi burada keselim. Ama şunu da bilmemiz lazım. Özellikle Suriye coğrafyası daha Hasan Nasrallah öldürüldüğü gün söyledi. Özellikle Suriye coğrafyasında çok güçlü olmak zorundayız. Çok. Kıpırdatmamak zorundayız. Bunu bilin. Hoşça kalın.